Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere tavuklu keşkek tarifi vermek istiyorum. Arkadaşımın biri özelden yazmıştı. Abla bana tavuklu keşkek yapar mısın diye. Ben de tarifini sizinle paylaşacağım bugün. Şöyle buğdayımız var. 3 su bardağı. Akşamdan ılık suya şöyle üzerine ılık su döküp bunu bir gece bekletiyoruz sabaha kadar. Bunun içine isterseniz nohut, fasulye de katılabilir ama ben keşkeğin sadece buğdaydan yapılması taraftarıyım. Şöyle üzerini geçecek kadar normal ılık su koyuyoruz ve sabaha kadar bekletiyoruz. Buğdaylarımız şişecek sabaha kadar. Evet, şimdi şöyle 3 parça etimiz var ve bu keşkeğimizin buğdayını güzelce 7 defa sudan böyle ovalaya ovalaya elimizle güzelce yıkıyoruz. Bu çok önemli. Videonun uzamaması için bunu göstermek istemedim. Şöyle 3 parça etimizi yarım çay bardağı kadar sıvı yağ döküp kısık ateşe alıp bunları arkalı önlü hafif kızarana kadar pişiriyorum. Bu şekilde tavuğun lezzeti de çok keşkeğe geçiyor. Ve şöyle bir yemek kaşığı kadar da yine kaya tuzumu döktüm buğdayımın üzerine ve şöyle gördüğünüz gibi kızarmış tavuklarımı da direkt buğdayların üstüne attım ve gördüğünüz gibi çıkan buhar tavukların sıcaklığından. Bunun üzerine normal suyu üzerini geçene kadar dolduruyorum. Ben bunu düdüklüde yapacağım. Yalnız düdüklüde biraz dikkat etmek gerekiyor. Altını direkt kısık ateşten açıp kaynar geldikten sonra 40 dakika kadar hep kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. İstediğiniz herhangi bir yemek tarifi varsa onu sizin için deneyebilirim. Şöyle pişirdikten sonra hafif üstündeki etler zaten çok güzel pişmiş. Keşkeğimiz suyunu çekmiş ve tavuklarımızı didikleyip keşkeğimizin içine döküyoruz şöyle. Sonra bir tahta kaşık yardımıyla şöyle tencerenin yan tarafına bastıra bastıra o tavuğu iyice özleştiriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kolay, pratik, evde bir tavuk bir buğday olduğu zaman hemen yapabileceğiniz bir tarif. Ben şöyle sadece üzerine tereyağı döküyorum. Bunu salçalı sos yapıp et koyan var, Ege bölgesine ait. Şöyle gördüğünüz gibi afiyet olsun.